Vecihi Hürkuş altı Ocak bin sekiz yüz doksan altı tarihinde İstanbul'da doğdu. Birinci Dünya Savaşı'na katıldı. Yaralanınca İstanbul'a dönerek Yeşilköy'deki Tayyare Mektebi'ne e, girerek pilot olarak mezun oldu. Birinci Dünya Savaşı e, Savaşı sırasında pilot e, brövesi olarak yedinci Tayyare Bölüğü'nde Ruslara karşı harek-, hare-, e, harekata katılan Vecihi Hürkuş başarılı, e, başarılı keş-, e, keşif ve bombardıman uçuşları yapmış ve bu arada girdiği bir hava muharebesinde bir Ru-, e, Rus uçağını indirmiştir. Vecihi Hürkuş uçak, e, e, uçak düşe, düşüren ilk, e, e, Türk tayyarecidir. Daha sonra Ruslara esir düşen Vecihi Hürkuş, Hazar Denizi'nin Azerbaycan kısmında bulunan Nargin Adası'ndan, e, yüzerek İran üzerinden kaçmayı başarmış ve yurda dönerek bin dokuz yüz on sekiz yılı yaz başında Yeşilköy'de konuşul-, konuşlanmış bulunan dokuzuncu Harp Tayyare Bölüğü'nde görev almıştır. Bu bölükte görevliyken bir av uçağı tasarımı yapan Vecihi Hürkuş'un bu projesi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması ile yarım kalmıştır. Türk Kurtuluş Savaşı'na katılan Vecihi Hürkuş özellikle İnönü ve Sakarya Meydan Muharebesi sırasında çok başarılı keşif ve destek, e, uçuşları yaptığı gibi bir Yunan uçağına e, da indirmiştir. Kurtuluş Savaşı'ndaki ilk ve son uçuşunu yapan pilottur. İzmir, e, İzmir, e, Gazi'ye, Gazi'ye Sadı, e, Sadıköy, Seydiköy Hava Meydanı'na ilk giren, giren ve işgalden kurtulmaya ilk çalışan kişi olmuştur. Vecihi Hürkuş'a kırmızı şeritli istik-, İstiklal Madalyası verilmiştir. Ayrıca T B M M tarafından üç kez takdirname verilen tek kişidir. Savaştan sonra İzmir'de de yeni tayyareciler eğiti-, eğitmeye başlar. Edirne'ye yan-, e, yanlışlıkla inen bir yolcuya uçağını almakla görevlendirilir. Hizmet karşılığı uçağa Vecihi adı ve verilince uçağı inşa etmek düşünceleri canlandırır. İzmir, İzmir Seydiköy Hava Mektebi'nde bugünkü Ga-, e, Gazi Demir Hava Teknik Okulları Komutanlığı uçak, e, yapım projesine devam eder. bin dokuz yüz yirmi üçte, e, Gain, e, ganimet olarak Yunanlardan ele geçen motorlardan yararlanarak ilk Türk uçağını imal eder. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi beşte Veci-, Vecihi K dört adını verdiği uçağını uçurur. Ancak ödül ye-, yerine ona ceza beklenmektedir. Vecihi Hürkuş'un ödü, ödülü bekle, beklerken ceza almasının neden, nedeni havacılıktan anlayan kimsenin bulun, bulunmamasıydı. İzin verecek merci o, Merci olmadığı için izinsiz havalanmış, bu yüzden de, de cezalandırılmıştır. Daha sonra askeri havacılıktan e, ayrılarak e, uçak tasarımı ve yapımı çalışmalarına devam etmiştir. Havacılığa gönül veren tayyareci Vecihi Hürkuş da sadece Türk havacılık tarihinin değil, belki de tüm Türkiye tarihinin en ilginç e, sima, simalarından birisiydi. bin dokuz yüz otuzda Kadıköy'de bir e, keresteci dükkanı kiralayarak üç ay içinde ilk ilk Türk sivil uçağını, aslında ikinci uçağı Vecihi X dört'ü inşa etti. İlk, e, ilk uçuşunu yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz otuzda Kadıköy e, Fikirtepe'de büyük bir kalabalık ve basın top, e, topluluğunu karşısında yapmıştır. Bu uçuş, bu uçuştan e, sonra Vecihi X dört'ü dört ile önce Yeşilköy'e sonra Ankara'ya e, vasıflarını tes, e, tespit edecek kimse bulunmadığından gereken ve vesika verilmiştir. Cevabını almıştır. Hürkuş, Vecihi Hürkuş bunun üzerine e, baka, bakanlık nezi, e, nezdinde de yapılan girişimler sonucunda uçağa istenen belgenin alınması amacıyla uçağı sökerek demir yollarından kiraladığı vagonla Çekoslovakya'ya gönderilmesi için müsaade almıştır. Vecihi Hürkuş altı Aralık bin dokuz yüz otuzda Prag'a geldiğinde henüz tayyare, tayyare gelmemiştir. Tayyareye ait statik raporu gibi resmi evrak önce Çek e, dilini çevrilmiş e, miş, e, uçak e, gelince tekrar monte edilerek uçağa malzemeleri ve, ve her türlü teknik kontrolü yap, e, yapıldıktan sonra uçuşu istenmiş. Her türlü uçuş şekilleri ile uçuşan e, uçuşun kontrolü tamamlan, tamamlanmıştır. Hürkuş Vecihi Hürkuş yirmi üç Nisan bin dokuz yüz otuz bir'de Çekso, e, Çekoslovakya e, yetkililer tarafından civarındaki bir e, gazinoda düzenlenen bir törende e, baş köşesinde e, Yaşasın Türkiye Tayyareciliği yazılı bir e, pankartla onurlandırıldı. Uçuşun Uçuşun müsaadesi al, almıştır. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz otuz bir'de Çekoslovakya'dan uçarak Türkiye'ye gelmek için yola çıkarak beş Mayıs bin dokuz yüz otuz bir'de Türkiye'ye gelmiştir. Vecihi Hürkuş bin dokuz yüz otuz bir yılında da T A C, e, e, Türk Tayyare Cemiyeti e, e, ya, e, yararına Türkiye'ye turu yaptı. Vecihi Hürkuş, e, Vecihi Hürkuş on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ankara'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.
Evet arkadaşlar. Bu videom bu kadardı. Eğer bu tür videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve öbür gelen videodan ilk sizin haberinizin olmasını istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Ve istediğiniz bir kişinin hayatını anlatmamı istiyorsanız bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Öbür video kadar hoşça kalın.